İstanbul görmüş geçirmiş bir adamsın. Eh, senin de durumun ortada, bizim de durumumuz ortada.
Ah Rıza Efendi ah. Telli duvaklı haberlerinizi bekliyoruz derken delinin biri çıksın hem kızını hem karını. Allah rahmet eylesin, her gece dua ediyoruz.
Allah bu acının sabrını versin. Başka dua etmem bu saatten sonra.
Amin abi, amin. Zülal'in annesini toprağa verdiğimizde sağ olsun Zehra abla minicik kızımın sütünü vermeseydi hem karımı hem evladımı toprağa vermiştim.
Zülal'i bebeliğinden beri ben büyüttüm. Ben analık ettim ona Rıza Efendi. Elinden her iş gelir. Ben kefilim. E Hatice ablam da zaten torununa bakacak elbet. Zülal çekip çevirir sizi.
Ben kızımızı iş görsün, ortalığı çekip çevirsin diye istemiyorum. Okusun, mektebe gitsin diye götürmek istiyorum.
Bizim Zülal. Okuyacak ha.
Ben sana açıkça söyleyeyim, kızımı İstanbul'lara gönderip okutacak canım yok Rıza abi.
Bak Cengiz, senin kızın okumak istiyor. Benim kızım okudu. Hem de başında benim gibi bir baba varken. Senin kızın okuyacak. Hem de onu ben okutacağım. Ve senden hiçbir şey beklemiyorum.
Rıza abi, senin dershane paralarından haberin var mı? Ben bu gönül borcuyla ne kadar rahat yaşayabilirim sonra?
Bu borç benim borcum. Ben kızımı okutacağım diyen karıma ve okumak isterken inim inim inlettiğim kızıma borcum. Zehra'nın sütüyle büyüdü senin kızın. Senin kızın benim kızım.
Hadi hadi siz de kafamı şişirdiniz. Çıkın dışarıda oynayın biraz. Çıkın hadi. Cama yapışmış bayram ediyorsun değil mi? Bak kendini yırttın. Sonunda oldu işte. Sanki okumaya niyetin varmış gibi. Sanki liseyi bitireli üç yıl olmamış gibi. Hadi hadi. Kurtuluyorsun köyden, yutturdun numaranı. Eteklerin zil çalsın. İstanbul'a yolcusun.
Boşa döküyorsun o suyu, boşa. İstanbul'a kavuştu bir kere. Bir daha geri dönmeyecek. Onda geri dönecek göz var mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.